Selam. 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 Bugün karışık böyle kafama estiği gibi triggerlar yapacağım ya. Show and tell yapacağım aslında videonun başında gösterdiğim gibi. Masam dağınık, böyle rastgele şeyler var. Ups. Bakalım. Umarım hoşunuza gider. Videonun başında şu hatırlatmaları yapayım. Bana destek olmak için videoyu beğenirsen veya hype puanı mobilde var bilmeyenlere, böyle sağa kaydırınca şey sohbeti çıkıyor. Oradan hype puanınızı kullanırsanız teşekkür ederim. Şimdiden bana destek olmuş olursunuz yani. Sosyal medya hesaplarım vesaire de yorumlara bırakıyorum. İsteyenler bakabilir. Evet. İlk bir tane klasik Cold Brew şişesi var. Ee, çok severim Cold Brew içmeyi. Bunu da öyle arkadaşlarımla içtiğim zamanlardan birindeydi. Almıştım yani. Saklıyorum. Bu tarz şeyleri saklamayı severim. Hani çok nasıl denir ki? Yani sosyal biri değilim aslında. Ama hani saklarım bu tarz şeyleri. Tek tük olur. Ama saklarım. Bu arada en büyük şoventeli unuttuk. Onu hemen bir göstereyim. Üstümdeki Fenerbahçe forması. Bana göre tarihin en iyi Fenerbahçe forması. iki bin on bir sezonu forması. on bir on iki. O yüzden epey bir zorlandım bulmakta ama buldum, alabildim sonunda. Aşırı mutluyum o yüzden. En sevdiğim formam olacak zaten, başka bir şey olmayacak. Evet, burada keşke bana sponsor olsa. Raid Sense I E M kulaklığı var. Kulak içi kulaklıklarım. Ee, bunu çekilişle kazandım ben aslında, o yüzden çok mutluyum çünkü çok da aslında ucuz olmayan bir kulaklık. Ama çok seviyorum ve çok kaliteli, inanılmaz bir şey yani, müthiş bir şey. Çok memnunum. Bunu Kazandığım için ama tabii ki ürünlerini aldığım için çekilişe girme hakkı kazandım. O yüzden win-win yani bence. Çok kısa geçtim buralar, niye bu kadar kısa geçtim bilmiyorum ama bir tur daha üstlerinden döneriz olmadı. Burada da mavi mi? Mavi mavi kablomuz var. Bu da o az önce gösterdiğim kulaklık için kullanılıyor. İşte tip C var burada. Burada jack girişi var. Buna bağlıyorsunuz kulaklığı, buna bağladığınızda o I E M kulaklıklar, ses kartınız kötüyse, kötüyse dediğim yani direkt ses kartınız yoksa diyeyim, dip ses falan yapıyor. Ee, şey, telefon dışında bilgisayarda kullanırken, o yüzden de böyle bir dönüştürücü gerekiyor. Sesi de inanılmaz kaliteleştiriyor, etkiliyor yani. Ben genelde Type-C kullanıyorum laptopta. Laptopumda Type-C girişi var ama masa üstünde de U S B kullanıyorum işte. Gayet güzel bir şey. Bildirim geldi şu an. Evet. Ya burada poşet var ama bunu ses çıkarsa belki diye şeyin poşeti bu. Bu filtrenin poşeti. Sak, bak bunu bile saklıyorum yani. Bilmiyorum. Öyle sak duruyordu, atmadım. Kilitli bir poşet çünkü güzel poşet, kaliteli gibi geldi. Hani en azından bir şeyler saklanır. Yurtta kalan biri olarak lazım oluyor yani. Püs, çok yani çok ses oldu, daha fazla devam etmeyelim buna. Biraz daha yavaşlayalım mı? Şunları göstereyim. Stickerlarım var. Bayağı bir sticker'ım var aslında. Bunlardan çok daha fazla. Ama yani hepsini gösteremeyeceğim için bunları aldım şimdilik. Bir tane C T R L S var. Tabii siz aynalı görüyorsunuz. Bunu severim. Bu güzel. Bu bir tane mühendis Engineer modon yazan sticker var. Ee, burada da Blue Lock animesinin stickerları var. İşte Blue Lock logosu, futbol animesi. İşte şöyle bir tane Tatlı bir şey. Ona geçelim. Evet. Şunu göstereyim. Bir anime kızı da bu kolluk, yani sleeve. Oyun oynarken koluma taktığım bir şey. Çok memnunum. Ama biraz büyük geliyor, o yüzden tokayla tutturuyorum. Zayıf olmanın problemleri. Evet, ne kaldı? Şunlar kaldı. Burada bir bicycle destemiz var. Ben bir tane sihirbazlık videosu çektim. Aslında çok basit numaralar biliyorum ama hani onlarla alakalı bir video çektim. Ama yayınlamadım. Ee, duruyor ama bir ara yayınlarım videom kalmadığında diye düşünüyorum. Şu anda soracak olursanız da hiçbir numara hatırlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Hani o yüzden pek bir şey yapamayacağım. Hani videoda yapmak isterdim ama maalesef. Ama ilerlersem, ileride farklı numaralar falan öğrenirsem yaparım yani. Daha çok başındaydım zaten. O şekilde. Ya saçlarım çok şey duruyor. Formayı giyince böyle oldu. Evet, kutuya geri normal koyalım. Bir şeyler karıştı ama. Evet. Kartlara geçmişken şunları da göstereceğim. Fenerbahçe kartları. Bu kartlar beni çocukluğuma götürüyor. Çocukluğumda mahallede Alırdık kartları. Birbirimizle oynardık okulda. İnanılmaz yani, tüm okul oynuyordu ortaokulda. Yani inanılmaz bir şeydi ya. Ne kadar kartım vardı bilemiyorum yani, poşetler dolusuydu. Ve o zamanlar ben bu yurt dışındaki bu tarz işte Panini'ydi, Match Attax'tı, o kartlara özenirdim. De onlardan zaten e, yeni paketten aldım bu arada, birkaç tane ucuzdu çünkü indirimdeydi. Onlarla video gelecek, onları açtığım bir video gelecek. Onu da daha detaylı bakarız. Bu bir paketti, bunun shorts'u var ama yükledim mi daha bilmiyorum. Yüklemedim, daha yükleyeceğim ama. İlk kartımız Fenerbahçe logosu. Direkt beş yıldızlı logo. Bu sezonun kartları bunlar. Evet, burada bir rare kart var. Ama Bartu Elmas maalesef. <laughs> Maalesef diyorum çünkü yani çok iyi bir oyuncu değil ve şu anda zaten kiralık. Gitti başka bir takıma. Maribor'a gitti. Evet. Jose Mourinho hocam var. Morukyo. Bir tık sıkıntılardayız ama umarım <laughs> şampiyon yapacak bizi. Umarım yani, bakacağız. Sonraki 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 panik adam. Panik adam, panik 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 adam, panik adam. İsmail Yüksek var. Şaka bir yana inanılmaz bir enerji ve müthiş bir oyuncu. Seviyorum. Bu takımda, şu anki takımda en çok sevmediğim biri yok ya. O kadar. Evet. Fred baba var. Keşke otuz beş olsam Fred. Hala iyisin ama otuz beş numaralı Fred. Bir başkaydı. Sonraki yine bir parlak kart ve yine maalesef Levent Mercan. Yani parlak kartlar iyi oyunculara gelmedi şansıma bu paketten. Ama Levent Mercan'ı da çok severim. Bir tık gariban bizim gibi. Ama severim. Ee, şöyle yapacağım. Evet. Bright, Osayi, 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 Samuel var. Gitmesi konuşuluyor. Muhtemelen gidecek. Ve bu da parlak kart. Yani çok severim. Son sezonunda bir tık sıkıntılar olsa da sözleşme uzatma konusu vesaire sıkıntılı ama gidiyor zaten, diyecek bir şey yok. Livakovic sonraki kartımız. Liva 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 Liva'yı da en sevdiğim futbolcu.
Lardan birisi takımdaki iki üç falan olabilir. Ve son iki kartımızda baba geldi baba. En sevdiğim futbolcu, şöyle sevinçli. Yusuf En-Nesyri. Nesiri'nin ya da Nesri'nin, Yusuf En-Nesyri'nin inanılmaz bir formu var şu an. Ve benim de en sevdiğim oyuncu. Maxi'den sonra en sevdiğim oyuncu. Maxi gidecek zaten muhtemelen, o yüzden en sevdiğim oyuncu. Evet, bu şekildeydi. Şuna geçelim. Böyle bir gamepad. Xbox'lardan ucuz bu arada ve aynı kalite, hatta daha bile iyi. Şöyle yapayım bir saniye. Ups. Böyle hani arkasında falan tuş var. Çok seviyorum, severek kullanıyorum. Normalde L E D'i falan vardı. R G B yani ben kullanmıyorum, kapatıyorum zaten. Boş detay onlar. Şu an açtım, evet, arıyor kendi şeyini. Evet, bu şekilde. Son olarak da videonun kapağını da gösterdim. Bir daha hiç göstermedim. Kilo var. Kilo figürü, figürü, figür ne? Figür. Şöyle net dese keşke. Hunter x Hunter animesinden böyle oturabilen bir figür. O yüzden çok güzel. Mesela tam şuraya oturtabilirim kameranın önüne ama sadece saçı çıkıyor. Açıkçası çok ucuzdu hani. Çünkü Temu'dan almıştım. Öyle. Ya koleksiyon yapmak istiyorum bu tarz figürler vesaire ama pahalı yani. Ucuzlarını da şu an öyle aldım yalandan ama yani koyacak yerim falan çok yok. Evde, odamda. Artık gelecekte yaparım <laughs> diye kendimi avutuyorum. Evet. Bu videodan bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.